Türkiye Cumhuriyeti'nin 84. kuruluş yıl dönümü Avrupa'nın birçok kentinde coşku içinde kutlandı. Hollanda'nın Lahey kentinde Büyükelçiliğin düzenlediği Cumhuriyet kutlaması büyük ilgi gördü. Ayrıca Belçika'nın başkenti Brüksel ve İsveç'in başkenti Stockholm'de de resepsiyonlar düzenlendi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 84. kuruluş yıl dönümü Hollanda'nın Lahey kentinde kutlandı. Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Selahattin Alpar ve eşi tarafından verilen resepsiyona Hollanda'nın siyaset ve iş dünyasının önemli isimleri, bazı ülkelerin büyükelçilik ve askeri temsilcileriyle Türk toplumunun ileri gelenleri katıldı. Resepsiyona Fenerbahçe'nin eski oyuncularından Hollandalı Pierre van Hooijdonk da katıldı ve davetlilerin ilgisini üzerinde topladı. Eski Hollanda Dışişleri Bakanı Ben Bot da resepsiyona katılanlar arasındaydı. Büyükelçi Alpar resepsiyon dolayısıyla Türk basın mensuplarına yaptığı açıklamada Cumhuriyet'in kuruluşunun önem ve anlamının Türk ulusu adına hiçbir zaman azalmadığını ve ilk günkü gibi sürdüğünü belirterek bu önemli bayramı coşkuyla kutladıklarını ifade etti.
Efendim, Türkiye'deki son gelişmeler demekle Türkiye'ye terörist saldırılar
Alpar, Türkiye'nin yaşadığı son terör olaylarına da dikkati çekerek gelişmelerin sabır ve cesaretle beklenmesi gerektiğini anlattı.
basının da büyük ölçüde yer aldı. Dün de bazı arkadaşlarımıza ifade ettiğim gibi bu son derece dikkatle ama sabırla ve büyük bir cesaretle beklememiz gereken bir olaydır. Heyecanlanmamak gerekir, aşırı tepki göstermemek gerekir.
Belçika'nın Brüksel, Anvers, Genk ve Liège şehirleri başta olmak üzere birçok şehrinde de Cumhuriyetimizin 84. kuruluş yıl dönümü verilen resepsiyonlarla kutlandı. Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçisi Fuat Tanlay ve eşi Sefire Yelda Tanlay, Büyükelçilik konutunda Cumhuriyetimizin 84. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle bir resepsiyon verdi. Resepsiyona Belçika'da faaliyet gösteren Türk dernek temsilcileri, iş adamları ve siyaset dünyasından çok sayıda davetli katıldı. Resepsiyonda bir konuşma yapan Büyükelçi Fuat Tanlay, Belçika'da yaşayan Türk vatandaşlarına sağduyu çağrısı yaptı. Fuat Tanlay, vatandaşlarımız izin alınmamış hiçbir yürüyüşe katılmasınlar. Çünkü her şeyden önce bu tür izinsiz gösterilerde ortaya çıkabilecek her türlü zarar, kötü görüntü Türkiye'ye mal edilecektir dedi.
İstiyorum onlara. İzni alınmamış hiçbir yürüyüşe katılmasınlar. Çünkü her şeyden önce bu tür izinsiz gösteriler sonucunda ortaya çıkabilecek her türlü zarar, her türlü kötü görüntü Türkiye'ye mal edilecek. Tepkimizi ortaya koyacağız. Bu doğaldır. Ama her şeyden önce şehitlerimizin rahmeti, Şehitlerimizin anısı en önemli olması gereken konu bu.
Cumhuriyetimizin 84. yılı münasebetiyle İsveç'in başkenti Stockholm Büyükelçiliği'nde de bir resepsiyon verildi. Büyükelçi Necip Egüz'ün ev sahipliğinde gerçekleştirilen davete yoğun ilgi gösterildi. Resepsiyonda İslam ülkelerinden büyükelçilerin yanı sıra çeşitli ülkelerin elçilik görevlileri yer alırken İsveç hükümetinden bir grup yetkili ve bakanlar da davette hazır bulundu. Bu bayramı Türkiye'deki son olaylardan dolayı buruk kutladıklarını dile getiren Büyükelçi Egüz, ülkede büyük bir duyarlılık olduğunu ve bu zorlukları da aşacaklarından emin olduğunu vurguladı.
Biz artık yurt dışında da kenetlenmiş vaziyetteyiz vatanına. Biraz buruk kutluyoruz bu sene. Ama biz büyük bir milletiz. Bence büyük bir duyarlılık var şu anda ülkede. Bu zorlukları da biz aşacağız. Bundan eminim.